Olduğunda bile bizden ayrısın diyerek bana olan sitemini dile getirmişti. Ben de sana bu hayat birbirimize doyacak kadar geniş değil. Birbirimize doyalım diye Allah'tan cennetinde bize bu sohbeti vermesini temenni ediyorum demiştim. Sen şehit olmadan 2 gün önce seni rüyamda gelinlikler içinde gördüm. Bu dünyada eşi benzeri olmayan bir güzellikteydin. Yanıma sessizce oturduğunda sana bu gece senin düğün gecen mi diye sordum. Sen de düğünüm akşam vakitlerinde değil, öğlen olacak demiştin. Çarşamba günü öğlen vakti şehit olduğun haberi bana ulaştığında senin rüyamda bana ne demek istediğini anlamış oldum. Allah'tan seni şehit olarak kabul etmesini niyaz ettim. Ve şehadetin bizim haklı olduğumuzu ve düşmanımızın da batılın ta kendisi olduğu inancımızı pekiştirdi. Son vedanda yanında olamamam, son bir kez seni görememem, alnına son bir öpücük konduramamam ve senin cenaze namazını kıldırma şerefine nail olamamam beni derinden üzdü. Beni bunları yapmaktan alıkoyan ölümden veya karanlık hücrelerden korku değil, uğruna canını verdiğin davayı sürdürebilmekti. Zalimlere karşı başın dik, göğsünü gere gere direnirken gaddar kurşunlar göğsüne saplandı ve ruhun yüceldi. Ne kadar güzel bir azmin ve terbiye edilmiş bir nefsin vardı. İnanıyorum ki sen Allah'a verdiğin söze sadakat gösterdin. Allah da sana verdiği söze. Öyle ki şehadet şerefini bize değil de sana bahşetti. Son olarak sevgili kızım, sana elveda demiyorum. Bilakis görüşmek üzere. Buluşmamız yakında peygamber ve ashabıyla birlikte Havz-ı Kevser'de olacak. Sonsuz kudret ve hükümranlık sahibi Allah'a yakın, onun nezdinde değerli ve şerefli bir konumda. Ayrılmamak üzere birbirimize doyma temennilerimizin gerçekleşeceği bir buluşma.
فلسنا بطير مهين.
Belki sözün bittiği yer. Niye bu kadar derinden sarstı sizi?
Benzer şeyleri ben yaşadım.
Geceleri evlere tabii geç geliyorduk. Bir gece kısımda bizim odamızın kapısına bir pusula asmıştı. Bir geceni de bize ayır demişti. Bizim ayıracak vaktimiz yoktu. Bulunduğumuz hareket içinde tabii koşturuyorduk. Geceleri eve gelişimiz 1-2. Tabii geldiğimde çocuklarım yatıyordu. Esma'ya Biltaci tabii bu mektubu yazarken o ifadelerde adeta ben de çocuklarımı gördüm. Ve bir de onun Esma'nın cenaze namazını kıldıramayışı ve bir de tabii şu olgunluk ve geleceğe bakıştaki ölüm ötesi dünyayı okuyuşu beni ciddi manada duygulandırdı. Tabii şehadet çok farklı bir şey. Esma hayata doymadan ama o şehadet makamına koştu. O duruşu, babasının duruşu, bunlar inanıyorum ki dünyadaki birçok İslam dünyasındaki ülkelere inşallah ders olur. Gençlerimize ders olur, örnek olur. Baba evlat ilişkisinde bizler için örnek olur. Ben şu anda başbakan değilim. Sadece bir vatandaş Tayyip olarak bu ifadeleri kullanıyorum.
Bence yani müsaadenizle de burada programı noktalandıralım arzu ederseniz siz de.
Değerli vakitlerinizi bize ayırdınız, paylaştınız, önemli şeyler söylediniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Tüm vatandaşlarıma kalbi duygularla selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Aramıza fitne, nifak sokmak isteyenlere inşallah fırsat vermesin diyorum. Birbirimizi Allah için sevelim. Bu milleti ayırmak isteyenlere de fırsat vermeyelim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere de.
Teşekkürler. Biz.
Evet.